Bugünkü videomuzda Brawl Stars çekiyoruz. Lütfen abone olup like atmayı unutmayın. Bunu yaparsanız çok sevinirim. Karakterlerimi görün. Çok güzel karakterlerim var. Böyle daha karakter olacak. Daha çok var burada karakterlerden. Bunlar şu anda yok. İsterseniz bazılarını deneyebilirim. Böyle deneme var. Şuraya basıp deneyebiliyorsunuz. Ben başlayayım hemen. Tamam. Ben şu kız olanım. Kız olanım ben. Şu anda adamlardan Nita var. Şunun ismini bilmiyorum. Ben çoğunun ismini bilmiyorum. Bu da gücümüz yani baya güzel bir güç. Böyle çok şey yapıyor. Çok fazla zarar veriyor bizim gücümüz. Diğerlerin gücü de çok fazla zarar veriyor. Şu Nita var ya, beni gıcık ediyor Nita. Çünkü Nita ayı çağırabiliyor. Ayı. Ayılar da bizi öldürüyor. Kırmızı barlı olanlar kötüler. Mavi barlı olanlar iyiler. Mermim dolsun. Mermim doluyor. Dolu. Bakalım neredeymiş Nita? Tam burada. Yine özel gücümüzü kullandık. Ya Nita bizimki. Nita bayağı güçlü bir karakter. Yani çok şey yapıyor. Nita çok güçlü bir karakter. Tamam. Şurada bir tane şey gördüm. Bunu öldürelim hemen. Hemen. Hadi öldürebiliriz. Ya öldüremedik. Ya kaybettik ya. Olsun yine de bir şey olmaz. Çok azaldık ama bunlardan.
Evet arkadaşlar, daha demin durdurduk. Şimdi tekrar başlattık. Kartlarımıza bakalım. Bu sefer kartımızdan Nita seçelim. Duyguları neymiş? Duygular güzelmiş. Tamam, seçtik. Girelim. Başladık oyunu şimdi. Yeşil olan biziz. Yeşil daireli olan biziz. Kafası kırmızı olan biziz. Şu anda bizim özel gücümüz bu. Ay, özel güç demişim. Özel gücümüz ayı atmak. Böyle bir tane ayı atıyoruz. O ayılar da saldırıyor. Şimdi gidip saldırayım. Şurada bir tane çimende biri var. Evet, şimdi bunu öldüreceğim. Öldüremesem de ne? Canınız bu arada kendi kendine de olabiliyor ve ücretsiz indirebiliyorsunuz. Parasız indirebiliyorsunuz. Yine özel güç kullanacağım. Ayı ölmediyse. Yok, ölmüş. Bak var ya, ben şunun peşine hiç bırakmayacağım. Aa, öldüm. <laughs> Görmedim adamı. Daha demin adamı görmedim. Bir tane duygu atayım şöyle. Ne atayım? Şunu. Şuradaki elmasları alacağım. Adamları saldıracağım şimdi. Var ya, şuradakinin peşine asla bırakmayacağım. Var ya, adamı gıcık edeceğim. Adamı gıcık edeceğim. Hiç bırakmayacağım. Hep bu adamı öldüreceğim. Tamam, öldüremem. Ama öldüm. İnşallah ayı öldürebilir. Ayı öldüremezse de ne yapalım? Bir kere daha vurduk mu tekrar ölür. Yapabiliriz, tamam. Ayımız ölmüş mü? İlk önce ona bakalım. Ölmüş tekrar. Tekrar yapalım. Ay pardon, yanlış yaptım. Aa, öldük yine. Sürekli ölüyoruz. Ve öldüğünüzde tekrar doğuyorsunuz. Gıcık kişiler. Çünkü sürekli ölüyorum.
Al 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 hepsine. Oh. Bu arada şey delisi oldum. Neydi? Kristal. Ya yine kaybettik ya. Böyle bir şey olamaz. Böyle bir şey hiç olamaz. Yine kaybettik arkadaşlar. Evet arkadaşlar, tekrar durdurduk. Şimdi tekrar şey yaptık, açtık. Şimdi savaşa başlayalım bir tekrar. Bu sefer iki nita oldu. Yeşil olan benim, ok işareti gösteren. Öyle, tamam. Şimdi adamlara saldıracağız. Şurada adam saklandı sanki. Evet saklandı. Oye. Adamı öldüreceğiz. Lan nasıl vuramıyorum ben? Adam kaçıyor benden. Kaçma, kaçma. Öldürürüm seni ya. Kaçma, kaçma lütfen. Kaçtı. Aha adam. Adam demişim. Aha Nita gördüm sanki orada. Evet gördüm. İlk önce şunu öldüreyim. Buna gıcıklığına sinir edeceğim. Bu adamı gıcıklığına sinir edeceğim. <laughs> Ettim bile. <laughs> Belki. Belki de etmemişimdir. Nita. Aha şurada birini gördüm. Aha burada. Bas. 12 saat 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Ya bitti ya. Olsun yani, bir şey olmaz yine de. Şimdi arkadaşlar kutu açılımı yapmamı istiyorsanız yorum yazmayı ve beğenmeyi unutmayın lütfen. Kanala abone olmayı, bildirimleri açmayı lütfen unutmayın. Bunu yaparsanız çok sevinirim. Tamam mı? Ve bay bay. Bay bay.